Dedem. Biliyordum geri geleceğini.
Yavrumun yavrusu. İki gözüm.
Nazif biz de özledik. Lütfen.
Bana ne?
Endişe etme güzel kızım. Yaşlı babanızın gönlü hepinize yeter.
Siz mi yaşlısınız baba? Kaç delikanlıyı cebinizden çıkarırsınız?
Hanım, arada evden kaçmak gerekiyor bak. Kıymetim artmış. Evlatlarım babalarını John Wayne gibi görmeye başlamışlar. <laughs>
Baba, sormaya korkuyorum. Temelli mi geldin?
Evet, hadi sen bana bir bardak su getir bakayım.
Ben çıkacağım, öyle cevap vereceksin değil mi?
Bak şu eşek sıpasına. 2 günde dili uzamış bunun.
Nazif, hadi.
Tamam.
Baba neden bıraktılar? Her şey ortaya çıktı mı?
Bulmuşlar mı nihayet katili?
Mahir de bir şey demedi. Kara günler bitti mi yoksa?
Bak az kalsın bizden vazgeçiyordun. Allah razı gelmedi. Bizi birbirimizden ayıramadılar. Seni bizden alamadılar babacığım.
Güzel kızım. O dediğin günler yakın. Lakin bu gece maalesef onlar bırakmadı. Ben çıktım.
Firar mı ettin baba?
Pek öyle değil. Nazif hasta diye duydum. Aklım uçtu o an zaten. Dalyan Rıza'nın lafına uydum. O birilerini ayarladı. Yani nihayetinde buradayım işte.
Geri mi döneceksin?
Ne vakit peki?
Sabah sayımından önce içeri girmem lazım.